Hepinize merhabalar arkadaşlar. Açık Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün öyle bir yemek tarifi paylaşacağım ki benim bile zaman zaman haftada iki kez bile yaptım. Bir kez kesin yapıyorum ama iki kez bile yaptım. Şahane bir tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Tavuklu patlıcan arkadaşlar. Böyle bir lezzet yok. İnanın böyle bir tat yok. Müthiş bir tarif paylaşacağım arkadaşlar. Hemen malzemelerime geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu güzel yemek için salçamız var. Baharatlarımız var. Pul biber, karabiber, kimyon. Varsa sarımsak tozu kullanabilirsiniz. Yoksa normal sarımsak da kullanabilirsiniz. Tuzumuz var. Domates, biber, soğan, patlıcan ve jülyen doğranmış tavuklarımız var arkadaşlar. Şimdi hemen patlıcanlarımı, soğanlarımı, sebzelerimin hepsini doğrayarak başlıyorum. Şimdi arkadaşlar patlıcanlarımızı alıyoruz. Şu şekilde ortadan kesiyoruz ve büyük parçalar halinde doğruyoruz. Oldukça da pratik olan bir yemek. Bunlar patlıcanlarımı daha önce arkadaşlar tuzlu suya batırdım, acısını aldım. Sehpanın üzerine kuruladım. Hazır bir şekilde mutlaka patlıcanlarınızın acı suyunu alın. Çünkü o zaman çok daha lezzetli oluyor. Şimdi arkadaşlar doğradığımız patlıcanlarımızı kızdırdığımız yağımızın içine atıp kızartmaya başlıyoruz. Hafif bir kızartıyoruz. Bütün malzemelerimizi tek tek kızartacağız arkadaşlar. Ondan sonra birleştireceğiz ama çok güzel bir şekilde birleştireceğiz. Şimdi patlıcanlarımı hafif bir şekilde kızartırken ben hemen soğanlarımı ve biberlerimi doğramaya başlıyorum. Şöyle arkadaşlar, soğanlarımızı da iri iri dilimler. Yani soğanımızı ortadan ikiye kestik. Her şeyi ortadan ikiye kesiyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra dilim dilim yaptık soğanlarımızı. Şimdi sıra biberlerimiz. Biberimizi de ortadan ikiye kestik, temizledik. Ve doğradık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız kızardı. Şimdi sıra biberlerimizde. Biberlerimizi de biraz kızarttıktan sonra soğanlarımızı atacağız. Şimdi arkadaşlar domatesimiz kaldı. Hemen domatesimizi de şuradan çıkarıyoruz. Şunları alıyoruz. Bunları da böyle dilimliyoruz arkadaşlar. Aslında çok kızartıyormuşuz gibi görünse de çok fazla pratik bir yemek arkadaşlar bu.
Dilim dilim. Her şey dilim dilim arkadaşlar. Küçük küçük doğrama yok bunda. Biberlerimiz de oldu. Hemen biberlerimizi de alıyoruz. Ve şimdi soğanlarımızı arkadaşlar ilave ediyoruz. Patlıcanlarımız hazır arkadaşlar. Biberlerimiz hazır. Soğanlarımız da olmak üzere. Tekrar tekrar çekiyorum hangilerini kızarttığımızı. Çok kolay bir şekilde yapabilmeniz için arkadaşlar. Soğanlarımız için de yeterli arkadaşlar. Hemen soğanlarımızı çıkarıyoruz. Altını kısalım ki daha fazla karamelize etmeyelim. Harika lezzetin bitmesine az kaldı arkadaşlar. Müthiş bir yemek. Gerçekten müthiş bir yemek diyorum ya. Çoğunlukla yani bu hafta üçüncüyü yapıyorum ben mesela. Yemeğimin yanına ekstra yapıyorum bunu. O kadar seviyorum. Hele ki yaza çok uygun bir yemek. Gerçekten favoriniz olacak eminim. Yani patlıcan sevenler buna bayılır arkadaşlar. Evet, şimdi domateslerimiz kaldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kızartma tenceremi kaldırdım. Normal yemek tenceremi aldım. Domateslerimiz kalmıştı. Şimdi domateslerimizi ilave ediyorum.
Domateslerimi de hafif böyle bir karamelize edip hemen çıkartacağım. Domateslerimi görüyorsunuz arkadaşlar, dilim dilim, büyük büyük. Şimdi domateslerimi de çıkarmaya başlıyorum arkadaşlar. Hemen ocağımı kısıyorum. Domateslerimi çıkarıyorum. Bu arada birazcık soğumuş olur. Şimdi arkadaşlar tavuklarım. Jülyen doğradığımız tavuklarımız var. Artık domatesli, domates soslu oldu yağımızda. Çok daha lezzetli olacak. Tavuklarımızı içine koyuyoruz ve sıra onları kızartmaya geldi.
Şimdi arkadaşlar ocaktan tavuklarımızı aldık. Tavuklar tenceremizin dibinde. Hemen patlıcanlarımızı alıyoruz. Üzerine patlıcanlarımızı önce soğanlarını koyacağım arkadaşlar. Hemen soğanlarımı ilave ediyorum. Şimdi patlıcanlarımı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Sıra sıra yan yana diziyorum arkadaşlar. Patlıcanlarımızı dizdikten sonra arkadaşlar görüntüye bakın. Muhteşem. Sıra domateslerimizde. Domateslerimizi de koyduktan sonra sıra geldi arkadaşlar biberlerimize. Ve küçük bir cezvede su ısıtıyoruz arkadaşlar. Şimdi salçamızı sıcak suyla eriterek baharatlarımızı da katarak üzerine sosumuzu dökeceğiz. Salçamızı ve baharatlarımızı kattık arkadaşlar. Şimdi üzerine hafif hafif Ve şimdi tenceremizi tekrar birazcık pişirmek için ocağımıza koyuyoruz. Tenceremizi ocağımıza koyduk. Kapağımızı kapadık. Birazcık bekleteceğiz arkadaşlar. Zaten hepsi piştiği için sadece lezzetleri birbirine karışsın diye birazcık pişireceğiz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Şöyle göstermek istiyorum. Muhteşem lezzetli bir yemek arkadaşlar. Efsane bir lezzet bu. Gerçekten haftada bir kez yapacağınız bir yemek olacağına ben inanıyorum. Çünkü ben haftada en az 2 kez yapıyorum. Bu hafta hatta 3. kez oldu. Şimdi hemen sunum köşemize de alalım. Bir de orada görelim. Evet arkadaşlar, yemeğimizin son hali, son görüntüsü budur. Oldukça güzel ve lezzetli görünüyor. Gerçekten tavsiye ettiğim şahane bir lezzet. Yaptığınızda, uğraştığınızda değecek bir yemek. Pişman olmayacaksınız. Tavuklu patlıcan yemeği arkadaşlar. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Hepinize, yapanların ellerine sağlık. Herkese afiyet olsun diyorum. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.